Abdest alırken şöyle bir düşünce var halkımızda. E, abdest alırken tamamen alacaksın. Mesela işte ellerini, kollarını yıkadın, tam ayaklarını yıkayacaksın. O arada bir kurulama yaptın. Kollarını, ellerini, yüzünü kuruladın.
Evet.
Ondan sonra ayaklarını yıkadın. Bazı kimselerde şu düşünce var hocam. Diyorlar ki hayır, sen komple abdestin bittikten sonra kullanabilirsin. Yani kollarını kuruladın, ondan sonra ayağını yıkayamazsın gibi bir düşünce var halkımızda.
Evet. Şimdi bu düşünce veya böyle bir bilgi, e, tabii ben Allahu Alem diyerek söze başlamak istiyorum.
Evet.
E, Allah daha iyisini bilir. Muhtemeldir ki e, Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebi arasında olan bir ihtilaftan kaynaklı.
Hmm.
Bu ihtilafta e, biraz önce bahsettiğimiz muvalat meselesi. Nedir muvalat meselesi? Abdest uzuvlarında bir uzvun yıkamasıyla diğer uzvun yıkaması arasında bir fasıla vermemek, bir boşluk vermemek.
Bir boşluk vermemek. Evet.
Bu Hanefi mezhebine göre sünnetken Şafii mezhebine göre farzdır.
Ha.
Peki bu fasıla ne kadar bir fasıla? Kitaplarımızda der ki özellikle Şafii kaynaklarında o uzvun kuruması, kuruyacak kadar bir zamanın geçmesi.
Hmm.
Ancak o uzvun kuruyacak kadar e, o zamandan bahsedilirken e, havanın çok sıcak olmasından kaynaklı kuruması veya kişinin fiiliyle onu kurutması, bahsettiğiniz gibi işte e, mendille silmesi veya havluyla kurulaması veya vücudunun çok hararetli olmasından dolayı işte oranın buharlaşması, bunlar etki değildir.
Hı hı.
Maksat mutat bir fasıla veriyor mu, vermiyor mu?
Hmm.
E, bu, bu manada belki ifade edilmiş olabilir.
Evet.
Yani işte Hanefi kaynaklarından bir uzvun yıkarken diğer uzva geçtiğin zaman bu aradaki fasıla birinci uzvu kurumadan olmalı. Demek ki kurutursam olmaz şekli anlaşılmış ve o yüzden de aman ha kurulama, bütün uzuvların yıkansın bitsin ondan sonra kurula şeklinde söylenmiş olabilir.
Evet, öyle bir düşünce var. Hı hı. Evet.
Tabii olabilir ifadesini kullanıyorum. Yani bu görüşün nereden kaynaklandığına dair böyle bir zan yürütüyoruz.
Hı hı. Halk arasında böyle bir şey var.
Ama e, Hanefi mezhebine göre zaten bu bir sünnettir. Artı sünnet olmakla beraber onun kişinin fiili olarak kendisinin kurutması da bu sünnete zarar vermeyecektir.
Hı.
Çünkü mesele orada oranın kuru kalması veya yaş olmasının devam etmesi değildir. Mesele araya bir fasıla vermesi, bir zamanın geçmesi. Hatta hatta Eşşurun Bilali İmdadül Fettah isimli eserinde diyor ki o fasıla bir ihtiyaçtan kaynaklı olursa bu sünnete mani değildir. Yani örneğin ibrikle abdest alıyorsunuz, ibriğinize su doldurmuşsunuz, onunla abdest alıyorsunuz, yüzünüzü yıkadıktan sonra ibrikteki su bitti.
Hı hı.
O ibrikten bir daha su almanız için işte dereye gideceksiniz veya suya gideceksiniz.
Hı hı.
E, yani böyle bir yer düşünün. E, bu zaman zarfında bir vakit geçecek. Bu vaktin geçmesi muvalat sünnetine mani olur mu? El cevap mani olmaz. Niye? Çünkü bu abdeste dair olan bir ameliyedir.
Evet.
Yani abdest işleminizi devam etmeye dair. Ama siz keyfi olarak bir zaman geçirirseniz e, bu sünneti işlememiş olursunuz. Ama abdestinize zarar verir mi? Abdestinize Hanefi mezhebi.
Veya kuruladık, havluyla kuruladık mesela.
O zaten hiçbir sıkıntı yok.
Evet, yok.
O da sünnete mani değil. Ee, sadece hani diyelim ki e, gerçekten muvalatı terk ettiniz. Gerçekten fasıla verdiniz. Yani örneğin yüzünüzü yıkadınız, yarım saat beklediniz, ellerinizi yıkadınız. İşte yarım saat daha beklediniz, başınıza mesettiniz. Bir yarım saat sonra da ayaklarınızı yıkadınız. Yani abdestte üç uzvun yıkanması, bir uzvun meshedilmesi farzdır.
Evet.
Farzlardan bahsedecek olursak. Bu zaman zarfında toplam işte diyelim ki iki buçuk saatlik bir zaman geçmiş olsa e, ve arada da abdesti bozacak bir ameliyede bulunmamış ise bu insan abdesti yerine gelmiş midir? Hanefi fıkhına göre bu kişinin abdesti olmuştur.
Hı hı.
Sünneti terk etmiştir.
Evet.
Şafii fıkhına göre baktığımız zaman bu araya bir fasıla verdiği için bu kişinin abdesti olmamıştır.
Heh, Şafii mezhebine karıştırıyorlar o zaman.
Çünkü muvalat. İşte mesele onunla alakalı olsa gerek diyelim.
Tamam. Şafii mezhebinde de kendi kurulasa dahi yine
O zarar vermeyecek. Orada çünkü farz olan ardı ardına yapmasıdır.
heh, tamam.
O ardı ardındaki zamanı anlatılırken de bir uzvun kuruması diye anınt, ifade edilir ama o kurumak mururu zaman, yani vaktin geçmesine bir karine olaraktır.
Kuruması. Hmm. Hmm. Kendi kuruladığı zaman sıkıntı yok.
Yoksa e, havanın sıcaklığından dolayı kurumasının zarar vermeyeceği kitaplarda açık bir şekilde ifade edilmiş.
Evet.
Kendisinin kurulaması da aynı bu kabilden olacaktır.
Tamam hocam.